Muhteşem buketin yapılışını Nil Gurumik olarak biz de yapacağız. Şöyle göstereyim. Bardak altlığı olarak da çok şık duruyor. Bu şekilde de küçük olanı çalışacağız tabii ki de biz. Çok hoş. Şöyle de bağladım, size gösterdim. Bunun da nasıl olduğunu da şu şekilde açıp daha net olarak gösterebilirim. Bu şekilde iki tane hazırladım. Boyları siz dilediğiniz boyda yapabilirsiniz. Artırmalarımızı dilediğimiz kadar yapabiliriz. Şimdi örmeye geçebilirim. Renklerim bu şekilde olacak. Bu seferki buketimi de kırmızı renkle yapacağım. Öncelikli olarak beyaz ip ile başlıyorum. Beyaz ipimle başlayacağım ve 2,5 milim tığ kullanacağım. Siz de ipinizin kalınlığına veya inceliğine göre, elinizin sıklığı veya bolluğuna göre de tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi öncelikli olarak sihirli halka ile başlayacağım. Şöyle göstereyim. Sihirli halka yapıyorum. Halkamı yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Daha sonra üstüne alıyorum ve içerisine ikili trabzan yapıyorum. Bilmeyenler için göstereyim. Tığımın üstüne aldım. İkisini bir, ikisini bir. Yani bu şekilde 12 tane ikili trabzan yapacağız. Evet, 12 tane yaptım. Burada halkamı birleştiriyorum. Şurada ilk zincir çektiğim yere şöyle ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Daha sonra buraya 3 tane zincir çekip tekrar zincirin dibine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada 12 tane ikili trabzan yapmıştık. Bunların tepesinin hepsine çift batıyoruz. Burada sayımızı 24'e tamamlayacağız. Hepsine ikişer kere batarak şöyle. Sıramın sonuna kadar çift batarak devam edeceğim. Evet, ikişer ikişer battım. Burada gene zincirimin tepe kısmına batıp ilmek kaydırmayla birleştirdim. Üçüncü sırama geliyorum. Aynı şekilde 3 tane zincir çekiyorum ve yanındaki trabzana da bir tane zinciri de trabzandan sayalım. Yanındaki trabzana çift batalım.
Yani bir tane tek, bir tane çift yapmış olacağız. Tek yaptım, yanındakine çift batıyorum. Şuradakine tek, daha sonra buraya çift, tek, çift. Sıramın sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğim. Evet, sıramın sonuna kadar geldim. Gene aynı şekilde ilk zinciri yaptığım yere ilmek kaydırma yaptım ve birleştirdim. Dördüncü sırama geliyorum. 2, 3 zincir çektim. Yanındaki trabzanı bir tane ikili trabzan yaptım. Bunları 2 trabzan olarak saydım. Yanındakine çift battım. Şimdi 1, 2 tane tek yapıyorum. Üçüncüye çift batıyorum. 1, 2, burada üçüncüye çift batıyorum. Bunu da aynı şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Dördüncü sıramızı da 2 tek bir çiftle tamamlamış olduk. İlmek kaydırma yaptım ve burada ben ipimi keseceğim. Dediğim gibi siz dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar devam edebilirsiniz örmeye. Ben şimdi yeşil renge geçiş yapacağım. Yeşil rengi de şöyle herhangi bir trabzanın tepesine yani batıp şuradan 3 tane normal trabzan için çekiyorum. 2 tane de aradaki boşluk için çekiyorum. Burada 5 tane çektim ve aynı yere batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane trabzan boş bırakıyorum. İkincisine tekrar ikili trabzan yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Gene aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aralarda bir zincir olacak ve bir tane de burada trabzan atlayarak bu sıramızı bu şekilde devam ettireceğiz. 2 zincir çektim. Diğer ikili trabzanımı yapıyorum. Yani bu şekilde kafesler oluşturarak sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Sadece bu iki trabzanın arasında iki zincir var. Bir zincir ve buradan alttan bir trabzan boşluk bırakarak devam edeceğim. Bu şekilde.
Yeşil iple de sıramın sonuna kadar aynı şekilde yaptım. Buradan bir zincir çekiyorum ve burada üçüncü zincirime batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Burada da ipimi kesiyorum ve diğer rengime geçiş yapacağım. Kırmızı ile yapacağımı söylemiştim. Şimdi şöyle şu iki zincir çektiğim yerlerden başlıyorum öncelikli olarak. Buraya 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu iki zincir çekmiş olduğum yerlere. Zinciri de saydım. 4, 5 tane yaptım. Daha sonra bu ilk yaptığımın içine batıp böyle ilmeğimi çıkartıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve tam burada battığım yerden orta kısmından batıp ilmek kaydırma. 1, 2, 3 zincir, battığım orta yerden ilmek kaydırma. Sonra tekrar 1, 2, 3 zincir. Bunu 3 defa tekrarlamış oluyorum. Şöyle orta yerden batıp çıkartıyorum ve ilmek kaydırma. Daha sonrasında şurada bir zincir yapıp yan tarafında bir zincir çektiğim yere bir sık iğne. Yanına geliyorum. Aynı şekilde 5 tane ikili trabzan. 2, 3, 4, 5. Daha sonrasında şöyle çıkartıyorum. İlk battığımdan böyle ilmeğimi geçirip 1, 2, 3 zincir ve şurada orta kısım boşluğumuz var. Oraya batıp ilmek kaydırma. Tekrar 3 zincir, aynı yere ilmek kaydırma. 3 zincir, aynı yere ilmek kaydırma. Buradan bir zincir ve alttaki bir zincire sık iğne yapıyorum. Tekrar göstereyim. 5 tane ikili trabzan. 3, 4, 5. Tığımı çıkarttım. İlk yaptığım trabzanın tepesinden ilmeğimi geçiriyorum. 1, 2, 3 zincir, orta kısımdan ilmek kaydırma. 1, 2, 3, orta kısımdan ilmek kaydırma. Bu işlemi toplamda 3 kere tekrarlıyorum.
Daha sonra bir zincir, şurada bir zincir çektiğim yere bir tane sık iğne. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim burada. Bu şekilde. Sıramın sonuna kadar aynı şekilde devam ettim. Burada da gene orta kısmına batıyorum şu şekilde. Battıktan sonra buradan artık bir zincirimi çekip şurada yere batıp artık buradan ipimi keseceğim. Daha sonra da ipimi saklayacağım. Bu şekilde aslında yapılışı bitirmiş olduk. Şöyle de böyle katlayarak buketimizi yapabiliriz. Diğerlerini de göstereceğim. Evet, sizlere gösterebilmek adına şu şekilde buketimi yaptım. Diğerleri de bu şekilde oldu. Şöyle katlamayı da dediğim gibi şu şekilde şöyle katlayarak böyle etrafı sararak bu şekilde yapabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.